Merhaba, finans gurusu hamsterlar. Yeni yıl başladı ve hepimiz hedeflerimize ulaşma yolundayız. Bu yolculukta eğitim ve strateji önemli olsa da hedeflerimize daha hızlı ulaşmamıza ne yardımcı olacak? Bugün motivasyonla ilgili benzersiz stratejisini paylaşan başarılı bir insanın videosunu seçtim. Bir göz atın çünkü oldukça ilginç. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Telefonunuzu açar mısınız? Onlara göstermenizi istiyorum. Bunu planlanmamıştık. Bunu bolca insan görecek. Bu aslında vizyon panom. Yani başarmaya çalıştığım şey. Sol üst köşede bir keresinde eşimin gördüğü büyük bir arsa var. Burada en önemli olan ise Afrika. Afrika'da küresel işler yapma hayal ve emellerim var. Sol köşedeki bankada 100 milyon nakit dolar. Sadece 100 milyon likit nakite sahip olmanın nasıl bir his olduğunu görmek istiyorum. Faturalar ödendikten sonra da para gelmeye devam ediyor. Ortadaki figür 3 milyar, dümdüz 3 milyar dolar istiyorum. 3 milyar dolara ihtiyacım yok ama 3 milyarın nasıl bir his olduğunu görmek istiyorum. Gözlerimle görmek istiyorum. Her telefonu açışımda beni hatırlatıp vizyonlarımı pekiştirmesini istiyorum. Yüksek hedefler belirlemek diye buna derim. Tabii ki bu öznel ve göreceli olabilir. Bence hayal kurmak için bir sınır olmamalı, değil mi? Her halükarda bu tekniği çok ilginç buldum. Telefonunuza her baktığınızda bilinçaltınızda hedeflerinizi pekiştirip kendinize hatırlatabiliyormuşsunuz. Kesinlikle denemeye değer. Sizin hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olan alışkanlıklarınız var mı arkadaşlar? Yorumlara bekleniyorsunuz. Finans dünyasından daha fazla ipucu öğrenmek için yeni bölümleri kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.